Efendim hava soğudu, yıkanmış ıslak çamaşırların kuruması için artık balkonlar değil, kalorifer peteklerinin üstü tercih ediliyor. İşte bu tercihle birlikte birçok hastalığa da kapı aralıyoruz. Uzmanlar da çamaşırları kaloriferde kurutmayın diye uyarıyor. Peki hangi hastalıklara neden oluyor? İzleyelim.
Peteğin üstüne koyuyoruz, kurutuyoruz.
Yazın ıslak, yeni yıkanmış çamaşırları balkonda kurutuyorduk ama hava soğudu, yağmur başladı. Hal böyle olunca kıyafetleri evin içinde kurutmaya başladık.
Ama uzmanlara göre yapılan en büyük yanlışlardan biri.
Nem ev içinde, özellikle kapalı ortamlarda artmaya başlıyor. Nemin artmasıyla birlikte küf mantarları, bakteriler ve bazı mikroorganizmalarımız daha fazla artıyor.
Banyolarsa en riskli yer.
Banyonun nemlenme olasılığı çok fazla olduğu için önermiyoruz.
Islak kıyafetleri nereye astığınız da çok önemli.
Küçük bir balkon var, orayı kullanıyoruz.
Islak çamaşırların kuruması için genellikle kalorifer peteklerinin üstü, bu şekilde sandalye tepeleri ve koltukların tepeleri çok sık tercih ediliyor. İşte yapılan hatalardan biri de bu.
Geniz akıntımız, öksürüğümüz, kronik sinüzit ve alerjik astım gibi şikayetlerimiz artabilir.
Astım var bende zaten. Öksürüyorsun, nefesin daralıyor. Ondan kaynaklanıyor demek ki.
İşte bu nedenle çamaşırları kaloriferde kurutmayın diye uyarıyor uzmanlar.
Kurutma askılarını kullanabiliriz ama ya boş bir oda, hiç kullanmadığımız oda olacak ya da havalanması iyi olan, pencerenin yarı açık olduğu odalarda tercih edebiliriz. Kurutma makineleri kullanabiliriz.